Merhabalar, bugün sizlerle Optimum Peyzaj firması olarak et yiyen bitkiler hakkında konuşacağız. Et yiyen bitkiler ya da bilimsel adıyla etobur bitkiler, besin maddelerinin az olduğu topraklarda yaşama adapte olmuş, hayvansal proteinlere ihtiyaç duyan özel bir bitki grubudur. Genellikle böceklerle beslenirler ancak bazı türleri küçük omurgalıları bile tutabilir. Neden et yerler? Topraktaki azot ve diğer besin maddelerinin yetersiz olduğu bölgelerde yaşayan bu bitkiler, hayvansal proteinleri sindirerek gerekli besinleri elde ederler. Avlarını özel yapılar ve salgıladıkları sıvılarla yakalayıp sindirerek hayatta kalırlar. Et yiyen bitkilerin özellikleri. Tuzaklar, farklı türlerde farklı tuzak mekanizmaları bulunur. Bazıları yapışkan sıvılar salgılar, bazıları kapanlar oluşturur, bazıları ise sürahi benzeri yapılarla böcekleri hapseder. Sindirim enzimleri, yakaladıkları avlarını sindirmek için özel enzimler üretirler. Çekici maddeler, avlarını cezbetmek için tatlı sıvılar veya hoş kokular salgılarlar. Popüler et yiyen bitki türleri. Sinek kapan, en bilinen türlerden biridir. Hızlı kapanan yapraklarıyla böcekleri yakalar. Sandek, yapışkan tüylerle kaplı yapraklarıyla böcekleri yakalar. Şişe bitkisi, sürahi şeklinde yapraklarıyla böcekleri hapseder. Kaplan pençesi, ilginç şekilli yapraklarıyla böcekleri tuzağa düşürür. Et yiyen bitkilerin bakımı. Et yiyen bitkiler, özel bakım gerektiren bitkilerdir. Doğal ortamlarına benzer koşullar yaratmak önemlidir. Yeterli nem, güneş ışığı ve uygun toprak karışımı bu bitkilerin sağlıklı büyümesi için gereklidir. Bilgilendirme videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum bırakmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yaptığımız uygulamaları Optimum Peyzaj kullanıcı adıyla Instagram'dan, w w w nokta optimum peyzaj nokta com internet sitesi üzerinden inceleyebilir, sıfır beş yüz otuz üç iki yüz seksen üç kırk yedi otuz bir ve sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz on bir elli on dokuz nolu telefon numaralarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.